Hi everybody, bugün sizlerle birlikte Portuma yani PORTOKEN projesini inceleyeceğiz. Evet, proje sahibinin bana belirttiği bazı bilgiler mevcut. Onları size yavaş yavaş iletmek istiyorum. Bu proje reel bir şirket üzerine kurulu olduğundan bahsedebilirim. Onun dışında Portuma Token, Anzu'dan sonra gelen en büyük oyun içi reklamcılık entegre şirketi olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada Trakya Teknopark tarafından onay almış bir proje. PORTOKEN, Portuma'nın önemli bir parçası. Çünkü oyun içi reklamlarda yapılan etkileşimlerle kazanılan bütün ödemeleri PORTOKEN ile yapacaklar. Play to Earn sistemini, yani oyun içi reklamcılık ve oyuna kazan sistemlerini bu şekilde birbirlerine entegre ederek bu projeyi çıkarmışlar. Yani hem oyun içi reklam şirketinin kazancını sağlayabiliyor hem de oyuncunun reklamdan para kazanma imkanı olabiliyor bu proje sayesinde. Bu alandaki kripto ile entegre çalışan ilk proje olduğunu söyleyebilirim. Yani bu aslında önemli bir detay. İki adet auditleri var. Onlardan birazdan bahsederiz zaten. Onun dışında 10 milyarlık bir arz mevcut. Presale için 2 milyon arz, yani ilk aşamada presale ile 2 milyon olarak hareket edecekler. Takım üyelerine %10 ayrılmış ve yüksek dalgalanmalar olmaması için ilk ay içinde ilk 7 gün satışlarda %30 kesinti olacak. İkinci hafta %20, üçüncü %15, dördüncü de %5 olarak yavaş yavaş kesintiler böyle düşürerek kendilerini güvene alıyorlar aslında. Kendilerini derken hem kendilerini hem de holders'ları üye kontrolü almış oluyorlar. Güvene almış oluyorlar. Evet. Şimdi web sitesini incelemeye devam edebiliriz. Zaten çoğu genel bilgiyi size vermiş oldum ama proje gerçekten güzel bir projeye benziyor. Onu söyleyebilirim. Blockchain üzerinde ilk oyun içi reklam simgesi demişler. Token demişler yani. Burada Portuma Token. Burada gördüğünüz gibi POR olarak token simgesini mevcut görebilirsiniz. Binance Smart Chain'de yayınlanan ve toplamda 10 milyar jetonluk bir arza sahip BEP20, yani Binance Smart Chain altyapısını kullanan BEP20 jetonudur. POR'un en cesur hedefi tüm mobil ve masaüstü oyun geliştiricilerine ve dünyadaki şirketlere ve kullanıcılara bir oyun için reklam aracı sunmaktır. Burada PancakeSwap'tan almak için bir link var. Sizi direkt yönlendiriyor. Bunlar açılacak yavaş yavaş. Onun dışında burada sözleşme adresi bizi karşılıyor. Ve burada white paper ve nasıl satın alacağını anlatan bir bölüm var. Zaten tüm videolarımı izlediğiniz için ya en azından birkaç tanesini izlemişsinizdir ve buradan nasıl Trust Wallet'ten veya PancakeSwap'tan satın alındığını, cüzdanın nasıl bağlandığını bilirsiniz. Evet, white paper burada.
Aslında uluslararası bir kitleye hitap eden bir şirket. Türk projesi gibi görünmesin. Burada gördüğünüz gibi PortoKen nedir ile alakalı bilgi verilen bölüm var. Ekosisteminden bahsediyor. Token ekonomisi burada. Tokenomilerinde arz 10 milyar demiştik. Presale için 2 milyon verildi ve kesinti %5 olarak ayarlanmış. Burada gördüğünüz gibi yavaş yavaş aşamalarla ilk 1 gün, 21 gün, 30 gün falan filan gibisinden burada ayarlamışlar ve bu kesintiler yavaş yavaş düşüyor. Evet, takım tokenları 6 aylık kilitle 1 milyar olarak görüyoruz. Kalan satışlar için 7 milyar. BNB paritesi 500 dolar ve toplam değer 2 milyon dolar demişler. Toplam BNB değeri 4000 vesaire vesaire burada yazıyor. Gördüğünüz gibi burada inceleyebilirsiniz. Public sale için dolar kurunda bu şekilde belirlenmiş. BNB olarak da bu şekilde bize bildiriliyor. Burada gördüğünüz gibi hedeflerinden vesaire bahseden bir bölüm var. Şeffaflıktan vesaire bahsediyor. Evet, burada da sosyal medyaları, influencerlar, arama motoru optimizasyonları, işte launching'den bahsediyor. Roadmap bölümü burada. Hepsini detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Web sitesine geçiyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi ICO devam ediyor. 9 gün sonra biteceğini görüyoruz. Gelişim, toplum ve netlik diye bir 3 kategori altında toplamışlar kendi projelerini. Hakkında bölümünde Portuma video oyunlarına ve e-sporlara yerel, yaratıcı ve dinamik olarak güncellenen reklamları tanıtıyor demişler. PortoKen ile firmaların blockchain teknolojisini kullanarak reklam yapabilecekleri ve oyun reklam ağını güçlendirerek tüm markaları için değer yaratabilecekleri bir platform oluşturacağız. Dijital oyun sektörü de insanların büyük ilgi odağı haline geldiği için dijital varlığa sahip kişilerin sayısı her geçen gün artıyor demişler ve oyun firmalarının oyun içi reklam alanında hayata geçirdiğimiz global referans Portuma büyük bir ivme kazanan yeni finansörleri davet ediyor demişler. Burada bazı videolar mevcut. Bunları inceleyebilir, izleyebilirsiniz. Ceto'nun tokenomisinden zaten az önce bahsettik. Burada onu inceleyebilirsiniz. Toplam arz, tedarik edilecek miktar, likidite, işlem ücreti %5. Gördüğünüz gibi burada hedef 2 milyon dolar. Yol haritası burada bizi karşılıyor. Birazdan bakacağız. Evet, roadmap bölümünde sürdürülebilir operasyon yönetimi SOM demişler ve birinci çeyrek durumu Portuma'nın temel değerlerinden birinde yansıtılır. Bu temel üzerine inşa edilen liderlik ekibi, ekibin ve topluluğumuzun gücü aracılığıyla uzun vadeli vizyonumuzu gerçekleştirecektir demişler. Ve 2021'in 3. çeyreğinde başladığından bahsediyorlar. Yani birkaç ay önce. Takımın oluşturulması, web sitesinin hazırlıklarının tamamlanması, sosyal medya ve iletişim süreçlerinin tamamlanması, fırlatma hazırlıklarının tamamlanması ve akıllı sözleşmelerin tamamlanması gibi ilk çeyrekte yapılan işlemleri görüyorsunuz. 2021'in son çeyreğinde şu günümüzdeki zamanlarda ise alanında nitelikli ve profesyonel ekibin oluşturulması tamamlanmış, web sitesi ve topluluklar oluşturulmuş, bu konuda ekip içinde sorumluluklar dağıtılmış ve yaratıcı ilişkileri masası kurulmuştur.
Akıllı sözleşme tamamlandı. Lansman tarihi belirtildi. İş planları hazırlandı vesaire vesaire burada yazıyor. 2022'nin ikinci çeyreğinde ise son hedeflerinden birileri ise oyun içi reklam web yazılımını test etme, bölgesel teknoloji yerleşim alanlarında kabul alma, devlet, kurum ve bireysel yatırımcı görüşmelerinin başlatılması, en az 3 oyun şirketinin reklam alanına dahil edilmesi gibi bazı hedefleri var İlerleyen zamanlarda. Burada ise Portuma'ya uçun demişler ve yeni web sitemizi deneyin diye bir yazı yazıyor. Gördüğünüz gibi burada diğer sistemlere arayüzleri gerçekten güzel. Burada diğer sitelerinden bahseden bir bölümümüzü karşılıyor. Geçiyoruz. Zaten bakın burada Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknopark vesaire vesaire burada partnerleri mevcut. Destek Dijital burada bizi karşılıyor. Evet. PortoKen nedir bölümünde ise bu videoyu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Instagram, Twitter vesaire adları da burada mevcut. Twitter'larını isterseniz bir takip edelim. Destek takibi yapıyoruz ve 18.000 takipçilerin olduğunu görebilirsiniz buradan. Burada 25 Kasım'da bir paylaşım var. Yani 2 gün önce bir paylaşım yapılarak kullanıcılar bilgilendirilmiş ön satışla alakalı. Onun dışında bir saat önce 100 BNB'lik bir günde 100 BNB'ye ulaşıldığından bahsediyor. Gördüğünüz gibi diğer paylaşımları da bu şekilde inceleyebilirsiniz. Topluluklarını sürekli güncel olarak Twitter'dan paylaşımlarla bilgilendiren bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Evet, başka bir şey kaldı bakacağımız. Gördüğünüz gibi Portuma takım yönetiminde Emrah Ünal var burada. Emrah Bey'in linki edin hesabına buradan gidebilirsiniz. Kurucu ortak olduğundan bahsediyor. Evet, CTO, CEO vesaire vesaire buradan hepsine bakabilirsiniz. Bütün ekibi burada paylaşmışlar. Evet, danışmanlar ise burada gördüğünüz gibi. Dünyanın en gelişmiş oyun içi reklam platformu olduğundan bahsediyor. Portuma'nın çığır açan teknolojisi reklamcıları ve oyun geliştiricilerini reklamcılık ve e-spor için yeni birinci sınıf bir ekosistemi birlikte oluşturmaya davet ediyor demişler. Evet, burada bazı linkler var, onlara gidebilirsiniz. Değerli kitlelere hız ve ölçekte erişim demişler. Oynanışa saygı gösteren önemli gelir akışlarının kilidini açın diyor burada da. Burada bazı partnerlerini görüyorsunuz. PortoKen nasıl alındığı ile alakalı bir bilgi burada mevcut. Sık sorulan sorular bölümü ise burada nasıl çalışıldığının, kimlerin kullanabileceğinden vesaire bahseden bir bölüm var. Ofislerini burada direkt olarak vermişler. Ekipleri zaten doxed, yani şeffaf şekilde açıklanmış, ifşa edilmiş, her şey yolunda. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Sormanız gereken bir soru varsa, aklınızda bir sorun varsa bana buradan sorabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.